Özvatan'da boş kalan evler. Şu anda görmüş olduğunuz ev, daha doğrusu eskinin konağı, Bektaş Kaman'ın evi. Hemen Veli Demir Caddesi'nin sol tarafındaki ilk ev. Tabi burada da bir şeyler var ama bunlar daha önce kiler, samanlık, akır gibi kullanılıyordu. Ama şimdi zaten aynı şekilde orası depo olarak kullanılıyor. Ev de kapalı durumda. Kıymetli takipçilerimiz, Be- Bektaş Kaman, mubadil göçmenlerin ilk gelenlerinden ve Amerika'da çalışmış bir büyüğümüzdür. Bektaş Kaman'ın altı çocuğu var. Gider Amerika'da çalışır, ondan sonra buradaki kardeşlerine parasını gönderir. Kardeşler de burada gereğini yaparlar, tarla alırlar, evle ilgili bir şeyler yaparlar. Ondan sonra ilk defa Özvatan'a kiremidi getiren adam Bektaş Kaman. Hemen bu ara e, Bektaş Kaman hakkında da kızından bilgi alacağız. Yavaş yavaş yanımıza doğru geldi. Ablacığım nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyi misin?
Allah iyilik sağlık versin, bizdeyiz.
Ha, çok şükür, hamdolsun.
Nadire Kaman'ı görüyoruz şu anda. Şimdi Bektaş amcamı ve sen aileni biraz anlatır mısın? Babanı, kardeşlerini.
Anlatırım. E, babam Bektaş, annem Naile, kardeşim Süleyman, Enver, ablam Ferdane, Feyziye, Nadire, Güler, Behiye.
İşte Nadire abla şu anda kardeşlerini anlattı. Bektaş amca Arnavutluk'tan, vatandan bir şeyler anlatır mıydı hiç böyle çocukken?
Hiç anlatmadı.
Ha? Veya şahit olmadın sen.
Hiç anlatmadı. Sadece bunu derdi ki adamları göreceksiniz. Böyle göreceksiniz.
Ha, televizyonda.
O televizyonda biz, biz dedik nasıl göreceğiz, göreceksiniz derdi.
Televizyonda göreceksiniz.
Başka hiçbir şey demezdi. Hiç de bir şey anlatmadı bize. Hiç ha, asla.
Amerika'dan falan hiçbir şey anlatmadı mı?
Hiç anlatmadı.
Anlatmamış. Doğru. Çünkü e, ailesinden çok uzak kaldı Bektaş amca.
Tabii on altı, on üç yaşında gitmiş.
Evet.
Kaç yaşında geldi ben onu hatırlayamam.
Evet, evet. Yani gördüğünüz gibi kıymetli takipçilerimiz, bu Bektaş Kaman'ın konağını ilk olarak paylaşıyoruz buradan sizlerle. Bu konak caddenin hemen yanı başında ve şurada da Çan Kulesi var.
Şimdi şöyle geçeyim.
İşte burası da Çan Kulesi. Burası yakın zamanda restorasyonu yapıldı ama ufak tefek rötuşları da var. O tamamlandıktan sonra inşallah belediye başkanıyla da burada bir söyleşi yapacağız. Zannediyorum üst korkuluklar ve yazı tablosu kaldı. O da tamamlandıktan sonra burada bir çekim gerçekleştireceğiz. Özvatan'da hava bugün mükemmel gündüz. Akşamlar her ne kadar soğuyorsa da serinliyorsa da o kadar aşırı bir soğuk yok ama serinlik var. Şimdi sizlerden ayrılmadan önce Bektaş Kaman'ın konağından hepinize selamlar, sevgiler. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.